Özellikle merhamet, vicdan, hak gibi kelimeleri köpekler için kullanacaksınız. Ama on yaşındaki hayatını kaybeden Mahra'nın acılı annesine şov yapıyor diyeceksiniz. Bu kabul edilebilir bir durum değil. on beş ameliyat geçiren Tunahan'ın babasına çık dışarı diye bağıracaksınız. Bütün bunları kamuoyu vicdanı, bütün Türkiye'deki halkımız maalesef esefle kınadı, üzüntüyle izledi. Ve bu noktada bu kanunun çıkarılmasını dört gözle bekleyen de halkımızın olduğunu hepimiz biliyoruz, görüyoruz. Gazze'deki ölen masum çocuklara merhametiniz yok. Dağa kaçırılan gençlere merhametiniz yok. P K K'nın katlettiği bebeklere merhametiniz yok. Ama merhamet sizin ajitasyon için ihtiyacınız olduğunda kullandığınız bir aparat haline gelmiş durumda. Biz buna izin vermeyeceğiz diyorum.